Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, Fakirle ana haber bültenine hoş geldiniz. Günün öne çıkan saçma sapan haberleri başlıyor. Çaylarımız hazır mı? Şuradan yayınımızı beğenelim, paylaşalım arkadaşlar. Bu arada abonelikten çıkmış olabilirsiniz. Bir kontrol edin. YouTube bu aralar takipçilerimizi siliyor. Haberler gelsin. Zamcıkçı geldi zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Zamcık hasretiyle yananlar. Bir iki haftadır abi zamcık haberi yapmıyorsun, ya olmuyor diyenler. Ben zamcığa doyamıyorum. Şöyle bir okkavali. Bir zamcık, okkavali ne lan? Zamcık haberi yap da he, şöyle bir yağlarımız erisin, zevkten dört köşe olalım diyenler. Bu haber sizin için geliyor. Evet arkadaşlar. Bu gece itibariyle motorine ooo iki lira. Evet. iki lira zam geliyor. Benzine de bir lira zam geliyor. Benzin otuz sekiz otuz dokuz, motorin kırk lirayı geçiyor arkadaşlar. Ya yeter ki reis başımda olsun, gerekirse kırk lira olsun diyenler. Bakın motorin kırk lirayı geçti. Yarın benzine güzel bir zam daha yapılırsa Allah'ın pardon reisin izni inayetiyle ne olur? O da kırk lirayı geçer. Peki soruyorum. Bizim salak analara, eşek oğlu eşeklere. Bugün dolar yirmi yedi lira, sözde Mehmet Şimşek doları tutmuşlar diyor. Biz serbest bıraktık diyor. yirmi yedi lirayken dolar bu an, şu anda ne kadar? Motorin kırk lira, benzin otuz sekiz lira. Onu da kırk diyelim. Seneye dolar otuz altı lira olursa bugün yirmi yedide kırk lira verdiğin motorine, benzine otuz altı lira olduğunda dolar kaç para vereceksin? Ya hadi onu da geçtim. iki bin yirmi beşte de kırk altı lira olması bekleniyor doların. O zaman ne kadar vereceksin? Ya hepiniz fakirleşeceksiniz. Almış olduğunuz o arabalar, binmiş olduğunuz o arabalar, wow! iki yüz liralık arabam bir milyon oldu abi diyenler. Silke silke böyle sallaya sallaya o arabayı satmak zorunda kalacaksın. Tamam mı? <laughs> Binemeyeceksin. Ama sen bunu hak ettin. <laughs> O kadar uyardık. Olsun olsun. Olsun. Yeter ki reis başımda olsun. Reis başımda olsun, gerekirse taş yerik. Tabii çatlayın ulan. Çatlayın ulan, patlayın ulan. Muhalefet. <laughs> <laughs> Bu arada iki lira zam demek tabii sadece motorine benzine gelmiyor. Yiyecek, içecek, gıda, giyecek her şeye zam gelmesi demek oluyor. Ona göre tedbirinizi alın.
İnekleri sattın bok koklamayayım diye, tarlaları sattın uğraşmayayım diye. Şimdi de patates soğan pahalı olunca götünüze zor geliyor, ucuz olunca çöp atıyorsun. Ya şu ıscağın karnında biz enayi miyik la? Tabi pahalı olacak. Hazır mı var, yiyin mi?
Efendim Mehmet Şimşek her geçen gün yeni bir itirafla geliyor. Şimdi de diyor ki kur tutulmuş. Evet, kur tutulmuş. Yani nasıl tutulmuş? iki bin yirmi birin Aralık ayından iki bin yirmi üçün Mayıs ayına kadar birileri kuru tutmuş ki dolar, euro yukarı gitmesin.
Biz tabii e, uzun süre kur tutulmuş. Yani iki bin yirmi birin Aralık ayıyla aşağı yukarı iki bin yirmi üçün Mayıs'ına kadar kur belli bir düzeyde tutulmuştu. E, biz kuru serbest bıraktık. E, çünkü e, bir taraftan e, rasyonel politikalar diyeceğiz, sonra kura müdahale, bu doğru değil. E,
Hmm. Böylelikle birilerini zarar ettirmişler, birilerini batırmışlar. Bu bir suçtur. Ülke ekonomisini yerle bir etmişler. Enflasyonu fırlatmışlar. E bu bir suç. Yargılamaları lazım birilerinin. Bu suçu da Mehmet Şimşek itiraf ediyor. Birileri suç işlemiş. Kim o suç işleyenler Mehmet Şimşek? Ben ortaya bir şey attım. <laughs> O kadar yani. Nereden bileyim ki? Birileri tutmuş kardeş. Şimdi tutmuş derken kardeş embele tutmamışlar sonuçta. Bak şimdi bu kur halı saha maçına gitmiş. Sen halı saha maçını oyna. Oynadıktan sonra sırtın terli terli gel soyuk su iç. Bir de gelmiş, tamam mı? Üstün duş almamış, kalkmış tişörtünü çıkartmış. Üstüne bir tane tişört giymiş, yatmış. E pencerenin camı açık, kapının camı açık. Rüzgar vuruyor. Ceryanda da kalıyor. E vücut da terli, ne oluyor? Tutuluyor. Aha. O vücudun açılma süresi iki seneyi buluyor. Tabii. Bir, bir buçuk sene. Ne oluyor baba? Kur tutuluyor. Yani burada şahıslar tutmamış. Kur kendi kendine ne yaptıysa yapmış. Tamam mı? <laughs> Ulan böyle dese inanacak salaklar var lan bu ülkede. Lan biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. <laughs> Allah'ım sana sığındım. Ya Rabbi ya Resulallah, Yüce Zeus aşkına.
Vay anasını. Şimdi arkadaşlar şu an kur tutulmuş. Bu tutulmamış hali. Memo, Memo geldi, kuru bıraktı serbest. yirmi altı, yirmi altı seksen dokuzda. Yavaş yavaş çıkacak bu kur. Şimdi bugün dolar yirmi altı yirmi yedi bandında değil mi? Tutulmuş hali bu. Şimdi şunu soruyorum. yirmi altı yirmi yedideyken ev kiraları on bin on beş bin bandında. yirmiye otuza var da onları biz bu işin içine katmıyoruz. Normal sıradan bir vatandaşın oturabildiği evin kirası on bin on beş bin bandında. Dolar yirmi yedi. Seneye dolar otuz altı lira diyorlar. Seneye dolar otuz altı lira diyorlar. Asgari ücret şu anda on bir bin beş yüz lira. Dolar yirmi yedi, ev kiraları on bin on beş bin bandında. Yarın iki bin yirmi dörtte şurada üç dört ay sonra oldu da dolar otuz altı lira. Kendileri söylüyor bunu ha. Tahminler otuz altı. kırk da olabilir. Ev kiraları yirmi bin lira, yirmi beş bin lira bandına gelir. Tamam mı? Asgari ücret on bir bin beş yüz lira. Ne kadar zam yapılabilir asgari ücrete? Ne kadar zam yapılabilir? Hadi yapsın yapsın on beş bin yapsın. on bir binden alsın on beş bin yapsın asgari ücreti. Ev kiraları yirmi bin yirmi beş bin bandına gelecek. iki bin yirmi dörtte de olan size olacak. iki bin yirmi beşte dolar kırk altı lira. Tahminler o yönde. Bunu bak kendileri söylüyorlar buna. Biz bir yerimizden uydurmuyoruz. Şimdi iki bin yirmi beşte dolar kırk altı olursa ev kiraları otuz bin bandına gelir. Peki soruyorum, asgari ücret ne kadar olacak? Hadi olsun yirmi bin lira. Hadi olsun yirmi bin lira. otuz bin liralık ev kirasını nasıl ödeyecek? Abi nereye gelmeye çalışıyorsun? Şuraya gelmeye çalışıyorum. Bir emekli acından ölecek. İki evliler boşanacak. Üç, bu süreçte parayı götüren avukatlar olacak. iki bin yirmi üçün sonu, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş boşanmaların arttığı, insanların habire boşandığı bir yıl. Avukatların çoğusu bu yönde seviniyor. Bazı avukat arkadaşlarla konuşuyorum. Abi bu gidişat kötü. Yani öyle görünüyor ki iki sene içerisinde biz mahkeme mahkeme gezmekten artık öleceğiz, biteceğiz, mahvolacağız. Tabi bu sırada parayı da cukkalayacağız. Peki diyorum kardeşim nasıl alacaksın bu parayı? Adamın zaten parası yok, kirasını ödeyemiyor, ekonomi kötü. Bana ne, beni ilgilendirmez. Ben parama bakarım. Borcu var mı? Var. Yazıyor mu? Yazıyor. Her sene faiziyle geçir geçirebildiğin kadar. Böyle avukatlar da çok. İyi olanlara sözümüz yok tabii. Eyvallah.
Başımızın üstünde yerleri var. Şimdi gidişat kötü arkadaşlar. Gidişat kötü. L G B T diyenler, aile bireyleri, aile kurumu yıkılıyor diyenler, aile şöyle olmalı, aile böyle olmalı diyenler, bak aile öyle değil. Bir tane voleybolcunun işte smaç basmasıyla aile yıkılmıyor. Aile böyle yıkılıyor. Kira borcunu ödeyemediğin zaman, mutfak masrafını, elektrik, su, doğalgazını ödeyemediğin zaman, huzursuzluk başladığı zaman aile yıkılıyor. Ama siz alışmışsınız. Alışmış göte çavdar ekmeği bahane. Peygamberim karnına taş bağlardı. Ayşe anamız evlendiğinde bir tane hurma lifinden yapılmış yeleği vardı, bir tane de döşeği vardı. <laughs> İşinize geldiği zaman Ayşe anamız, he, Muhammed babamız. İşinize gelmediği zaman da o. Kardeşim, Müslüman en iyi arabaya binmeli. Müslüman itibardan tasarruf etmemeli. Tabii. Tabii canım, tabii. Bak konu nereden nereye geldi lan? Ben anlattıysam vardır bir bildiğim. Sonuçta mübarek bir zatım değil mi? Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla bilinen Ayhan Bora Kaplan iki gün önce Türkiye'den kaçarken mi diyelim, çıkarken mi diyelim, pek böyle bir kaçışa da benzemiyor. Böyle elini kolunu sallayarak çıkarken yakalandı. Neye uğradığını şaşırdı. Kimse böyle bir operasyon beklemiyordu. O da tedirgin olmuş, abilerine güveniyordu belli ki. Polis ensesinden yakalayıp yere yatırdığında, hırtlagine binip sırtına bastığında, abi nefes alamıyorum yahu dediğinde, alırsın balam, alırsın yavrum. Ola, o anda bir aydınlanma gelmiş olabilir Ayhan abimize. Tabi her geçen gün yeni yeni iddialar geliyor. Ee, bu operasyonun Süleyman Soylu'nun yeni İçişleri Bakanı ile ilgili FETÖ dosyası oluşturduğu, Erdoğan'a sunduğu, dünkü videomuzda haberini yapmıştık. Bundan dolayı da yeni İçişleri Bakanı ola sen misin bize böyle bir şey yap, aha sana FETÖ dosyası, aha sana operasyon dediği yönünde ve buradan harekete geçerek mafyacıkları topladı deniyor. Tabii bunlar hep deniz. Tabii ki efendim gazetecilerden, burası çok önemli. Ee, T yirmi dörtten Tolga Şardan'ın yazısına göre başkentte son on yıldır adı sıkça duyulan siyasetçi, polis, yargı mensupları ile bağlantıları olduğu iddialarıyla gündeme gelen Kaplan'ın savcılık talimatıyla gözaltına alınması epeyce ismi huzursuz etti. Yüksek yargıda hakimlerden, savcılardan bahsediyor. Bunlar huzursuz olmuşlar tabii.
Şardan'ın, tabi bunlar bir iddia arkadaşlar. Kaplan'ın üst düzeydeki bir yüksek yargı mensubuna bir süre önce bir villa ve bir lüks araç satın aldığı iddiasının yer aldığı yazısının o bölümü şöyle. <laughs> Ulan yazıya bak lan. Neyse. Yüksek yargı mensubuna villa almış. Ve lüks araba. Uuu, ne karşılığında? Yani ne karşılığında? Bir yüksek yargı mensubuna bir villa alırsın. Yani veya bir araba alırsın. Biraz düşünün arkadaşlar. Düşüncelerinizi de bu arada yoruma yazın. Kaplan'la teması olan şimdilerde kapı zillerinin ne zaman çalacağı endişesi içinde. Rüzgar arkalarındayken Kaplan'la aynı karede olan ki bunların bir bölümü kamu görevlisi ve siyasetçiler, pervasızca sürdürdükleri bu birlikteliğin gün gelip rüzgarın terse dönmesiyle sona ereceğini hesap edemeyecek kadar gözlerini karartmışlardı. E çok güzel bir giriş oldu o. Ohohoho. Yani diyor ki <laughs> şimdi bu kaplanın yanındaydı he. Bu kaplan da size ev aldı, araba aldı he. <laughs> Ne dediyse yaptı he. E şimdi ne oldu baba? Artık güç değişiyor, dengeler değişiyor baba, tamam mı? Artık sizinle işimiz bitti baba. O suruzu kordüğüm edeceğiz. Tabi bunların hepsi iddia. Sorgu sırasında Kaplan'ın iltisakları hakkında bazı bilgiler verdiği emniyet kulislerinden yansıyan ilk bilgilerden. Kaplan'ı öttürdük diyor. Öttü baba. Ankara'da, İzmir'de artık nerede bu adam iş yapıyorsa, gece kulüpleri varsa, nerede karı satmışsa, nerede yasaklı madde falan bu işlere girmişse ve buna hangi yargı, hangi adliyede kim kol kanat germişse, hangi makamda mevkide olursa olsun, ola o suruz kordüğüm olacak, hazırlanın bu öttü diyor, tamam mı? Belki de yani bu yazıdan şunu anlayabilir miyiz bilmiyorum. Ola kaçın. <laughs> Ola kaçın. Kaçın geliyoruz. <laughs> Öncelikle Kaplan'ın temasının bulunduğu üst düzeydeki bir yüksek yargı mensubuna bir süre önce villa ve bir lüks araç satın aldığı iddiası gündemde. Tabi bunların hepsi iddia arkadaşlar. Ya, Tolga Şardan yazmış yani. Villanın Çay yolunda olduğu, lüks aracın ise Esenboğa Havaalanı yolunda bir firmadan alındığı ifade ediliyor. Oğlum bu nasıl iddia buna? <laughs> Böyle iddia mı olur? <laughs> Bu iddiayı kim ortaya atmış? <laughs> Villanın çay yolunda olduğu yazıyor. İddia olur da kardeş, villa aldığı iddia edildi olur. Çay yolunda utanmaz adres verecek. Kaplan'ın <clears throat> lüks araç için ödediği paranın miktarı dört yüz elli bin lira olarak biliniyor. Tabi burada tedirgin oldu. Lan bu dört yüz elli bin liraya lüks araç mı kaldı falan. Bu paranın aracın alındığı dönemdeki bedelinin yaklaşık yarısı olduğunu belirtelim. Hmm. sekiz yüz elli dokuz yüz bin liraya ne alırsın ki?
Allah Allah, neyse. Aracın bedelinin firmaya ödenme biçimi ise iddiaya göre yine Ankara'da faaliyet gösteren bir özel hastanenin sahibinin sekreteri üzerinden yapıldı. He. Şimdi geliyor konunun en önemli bölümüne. Sadık Soylu'nun oğlunu döven korumaları vuruyor. Tabii. Kaplan'ın Ankara'nın gözde semtlerinden Gazi Osman Paşa'da Albüm ve Tren adlı gece kulüplerini işlettiği. Buraya gelip giden kalburüstü yargı mensubu polis müdürü bürokratların sayısı belli olmadığı dönem. Bir gece geç saatlerde Türkiye'nin yakından tanıdığı isimlerden Sadık Soylu'nun oğlu eğlenmek amacıyla gece kulübüne geldi. Sadık Soylu malum Süleyman Soylu'nun amcasının oğlu. Bizim Süleyman'ın amcasının oğlu Sadık, yani Sadık Soylu'nun oğlu gece kulübüne gitmiş, bunun gece kulübüne orada dövüş çıkartmış. Kapının girişinde Sadık Soylu'nun oğlu ile kapıdaki korumalar arasında tartışma ve Soylu'nun oğlunu dövmüşler. <laughs> Adama döşemişler kardeş. Koruma sonuçta görevini yapmış. Takip eden günlerde olaya karıştığı gerekçesiyle gece kulübünde çalışan korumalardan üçü iş yerinde ayağından vuruldu. İddiaya göre tetiği çeken bizzat Kaplan'dı. Hmm. Vurulan korumalar şikayetçi olmadı. İşin ilginç yanı silahlı yaralama olayı polis kayıtlarında faili meçhul olarak alındı. Haber bu kadar arkadaşlar ve bugün itibariyle arkadaşı tutuklamışlar. Yani <laughs> sıkıntı yok. Ayhan Bora Kaplan tutuklandı diye bir haber var. Eğer yurt dışına kaçırmadılarsa, gerçekten tutuklandıysa eyvallah. Yok abi zaten bu hani öter möter tedirgin olduk. Gitti mitti bilmiyorum orasını yarın öbürsü gün haberlerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Belli bu arkadaş ötmüş ya da telefonlarını dinlemişler, bir şekilde teknik takibe takılmış. Villayı kime aldığı belli. Villanın adresi belli. Arabayı kime aldığı belli. Arabanın adresi belli. Şimdi burada bir kişinin ismini veriyorlar. Yüksek yargı mensuplarından bir kişi diyorlar. Aslında burada yem atıyorlar arkadaşlar. En ufak çapta ve en büyük çapta bu arkadaştan, Ayhan Bora Kaplan'dan kim ne aldıysa, ne karşılığında aldıysa hepsi getirecek, bize teslim edecek. Yoksa elimizde kayıtlarınız var. Hepinizin osuruğunu kordüğüm ederiz mesajı bu arkadaşlar. Bu mesajdan anladığım bu. Tolga Şardan bu yazıyı boş yere yazmaz. Yazının sonuna da iddialara göre diyerek, tabi bu onun, bu haber onun iddialarından oluşuyor. İddia, iddia. Aslında bunlar iddia ama illaki bir gerçeklik payı vardır. Ve birilerine de subliminal mesaj gidiyordur. Ve o mesajı alan aldı. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Muhtemelen e, bu tarz mafya babişkolarından Bundan sonra artık hangi mafyaya operasyon yapılacaksa şu an Ankara'da, İzmir'de osuruğu korduğum olmuş milletin, tamam mı? Herkes kuyruğunu saklamış, bir daldaya sinmiş bekliyor böyle. Ola sıra bize ne zaman gelecek? Yüksek yargı mensupları evlerinin zilinin ne zaman çalacağını düşünüyorsa mafya onları düşünemiyorum yani. Bir daldaya sinmişlerdir, o daldadan bakıyorlardır böyle, tamam mı? Taşın altından böyle bakıyorlardır ola ola. Ha bugün her polis siren sesi duyduklarında hop oturup hop kalkıyorlardır. Çünkü beklenmedik bir anda beklenmedik bir yerden vurdular. Büyük bir vurgun. Ve güç ellerindeyken vurdular. Böyle bir şey beklemiyorlardı. Güç ellerindeyken donk diye balyozu indirdiler kafalarına. Ve gerçekten bu olay devam ederse büyük bomba patlar yani. İnşallah devam eder. Büyük bir temizliğe ihtiyacımız var. Ama burada tabii yüksek yargı mensupları da tedirgin. Yarın öbürsü gün hangi mafyadan ismi, cismi, küçüklüğü, büyüklüğü önemli değil. Kim ne aldıysa hepsi bir bir arar. Alo, alo. Büyüğümüzü bağlar mısınız? Ya bana da kapının önüne Audi çekmişler. İstemedim. Zorla verdiler. Kafama silah dayadılar. Audi'yi almak zorunda kaldım büyüğüm. Al senin olsun. <laughs> Audi'ler, villalar he. Varsa tabii bunlar iddia. Tolga Şardan bence yok. Bence olamaz abi. Bu ülkenin savcıları, hakimleri hiçbir zaman böyle mafyalara kesinlikle müsaade etmez. Onlardan rüşvet almaz. Ben burada Tolga Şardan'ı kınıyorum. Bu ne biçim haber ya? Bu ne biçim haber kardeşim? Böyle haber mi olur? Lütfen. Lütfen haddimizi bilelim. Bu ülkenin savcılarına, hakimlerine bu tarz iddialarla yıpratamazsınız. Gazeteciyseniz gazeteciliğinizi bilin. Adamı çıldırtmayın bak. Allah durun la. İfır çekim ya. Gerçekten yazık, yazık yani. Yazık. Hemen oradan bak. Şimdi bir de şu açıdan düşünün arkadaşlar. Gerçekten üzücü. Yarın öbürsü gün yani hiç Ayhan Bora Kaplan gibi mafya tip isimlerle işi olmayan savcılar, hakimler, hiç selam dahi vermemiş, aleyküm selamını almamış adamlar bile sırf Ayhan Bora Kaplan üzerinden tehdit edilecek, malına mülküne çökülecek, bankadaki parasına çökülecek, evine, arsasına, arazisine çökülecek belki. Farklı bir operasyonun farklı bir boyutu belki bu. Onun için savcılarımızı, hakimlerimizi zan altında bırakmayalım. Herkes kendine gelsin. Lütfen. Lütfen.
Efendim C H P'li Barış Yarkadaş gene T V yüze çıkmış. T V yüzde Ekrem İmamoğlu'na bir parti varmış. Partiye katılmamış. Ondan dolayı tepki gösteriyor. Sen C H P'nin düzenlediği partiye katılmayacaksın. E, ondan sonra bir gün sonra çıkacaksın diyeceksin ki C H P'yi değiştireceğim. Değiştiremezsin bizi. Değiştiremezsin. Mümkün değil. Öyle bir şey yok. Değiş. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Sen kimi değiştiriyorsun? Bizim değişmeye niyetimiz yok. <laughs> Yapıyor. Liboşsun oğlum sen. Liboş. Liboş, liberal görüken ama sadece kendi çıkarını düşünen biriymiş. Hemen Google amcişkoya yazdım, baktım mı?
Kitabımı getirdim. Heh. Bu kitabın yazarı benim ama mimarı Ekrem Başkan, Umut Yeşerdi.
Hangisi o? Ha, Umut Evet.
T C tabelası asıldıktan sonra Başkanım bunu ben size şöyle yayında takdim edeyim.
Aa, evet. Ne hoş. On, onur duydum. Sağ olun.
Evet. İçine de
Çok mutlu oldum. Aa, çok hoş. Aa, kapakta büyükşehir.
Evet.
Harika. Aa, heyecan duydum.
Umut Yeşerdi diye.
Peki. Ama şimdi beni uyutmayacak. Bu akşam okurum ben bunu. Böyle kötü bir huyum var ya.
Okuyun başkan.
Vallahi.
Yani İsmail'in soru.
Gün çıkıp ben bu partiyi değiştireceğim deme. Ne, neyi değiştiriyorsun? Liboş bir tarife. Ben efendim değiştireceğim. Hadi gel anlat bakalım. Gel C H P Genel Merkezi'nde anlat.
Barış Liboş diyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ikinci Cumhuriyetçi'ni ele geçirmiş.
Gel, gel benim gibi, gel o zaman çık, gel o zaman çık söyle.
Ekrem İmamoğlu'na Liboş diyorsun.
Ekrem İmamoğlu'nun ortaya koyduğu liboş, liboş fikirdir.
Akıl alır gibi değilsin ya. Akıl alır gibi değilsin. C H P ikinci Cumhuriyetçinin eline düşmüş.
Değişim dediğin şey, değişim dediğin şey nedir abi?
Liboş diyorsun ya.
Liberal rüzgar, değiştireceğim.
Peki Barışçığım sen liboş değil misin bebeğim? Hı? Yani bütün milletvekilleri C H P'de, AK Parti'de, parti fark etmez, H D P'de dahil olmak üzere arka planda çalışan, teşkilatta çalışan herkes liboş. Hepiniz liboşsunuz oğlum. Hepiniz çıkarınızı düşünüyorsunuz. Yani liboşsuz adam mı var lan? <laughs> Yani mantıklı konuşmak lazım. Liboşsuz adam mı var? Hele ki C H P'de. Ben diyor değişime karşıyım diyor. Yani e, burada şu var arkadaşlar. Orada mesela Ekrem İmamoğlu'na bir darbe de belediye üzerinden vuruyor. Diyor ki ya diyor C H P'li diyor şeyler, belediyede çalışan memurlar diyor AK Partililer tarafından mobbinge uğruyor diyor. Sen onlara da sahip çıkamıyorsun mesajı veriyor. Yani buradan da halka şu mesajı veriyor oy verirken, hani bunu C H P'li deyip oy veriyorsunuz ya, bak bu adam kendi belediyesindeki C H P'lilere sahip çıkmıyor, haberiniz olsun. Çık anlat. Detaylı bir şekilde anlat bakayım ne olduğunu. Herkes bilsin. Barış Yarkadaş, herkes bilsin. Sen liboşsun, sen şusun, sen şuna sahip çıkmıyorsun. Sen şu an ne yaptın biliyor musun? <laughs> Senin şu an yaptığın tek şey şu kardeşim. Bir taraftan Ekrem İmamoğlu'nun halkın nezdinde, C H P'nin nezdinde veya A K P'den nefret eden ama A K P'ye oy vermek isteyenlerin beyninde tamamen bitirmiş oldun. Diğer taraftan da kalktın ne yaptın biliyor musun?
Kendi seçmenine, bırak AK Parti'yi diğer partileri, bizim değişmeye niyetimiz yok. Biz buyuz kardeşim. Biz Kemal'le yola devam ediyoruz. Bize oy vermek zorunda da değilsiniz. Gidin istediğiniz partiye oy verin. Sen buradan bunu çıkardın. Budur. Budur yani. Benim bu videodan anladığım bu. Biz değişmeyeceğiz. Biz buyuz. Halk ne derse desin umurumuzda değil. Bize oy veren verir, vermeyen vermez. Eyvallah. Bundan sonra halk ona göre değerlendirir. Düşündürücü.